Cinayet bir hafta önce Ceyhan ilçeye bağlı İbrahim Mete Bulvarı'ndaki bir apartmanda meydana geldi. İddiaya göre silah sesleri duyan bina sakinleri polise haber verdi. Olay yerine gelen ekipler Derya Şengül'ü yerde kanlar içinde buldu. 3 kurşunla vurulduğu tespit edilen Şengül'ün olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi.
Her türlü haklarınızı helal eder misiniz?
Polis, cinayeti işleyen kişinin çocukluğundan bu yana yanında büyüttüğü eşinin öz yeğeni ÖŞ olduğu belirlendi. ÖŞ'nin öldürdüğü Şengül'ü de annesi gibi gördüğü için anne diye hitap ettiği, ancak son dönemlerde ÖŞ'nin uyuşturucu kullandığı için yengesiyle aralarında tartışma çıktığı öne sürüldü. Ekipler şüphelinin Adana'ya kaçtığını belirledi. Bir haftadır saklanan şüphelinin adresini tespit eden polis baskın yaptı. Yakalanıp Ceyhan'a götürülen şüpheli kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.